Onlara katlanmak zorundasınız. Onlarla birlikte hareket etmek zorundasınız. Ama arkadaş öyle değil. Arkadaşı, dostu seçersiniz. Ve seçtiğiniz dost sizi ya alır kolunuzdan güzel bir yere götürür ya da alır kolunuzdan kötü bir yere götürür. O yüzden bizim hayatımızda eğer bir şeyleri düzeltmek istiyorsak, Allah ve Resulünün bizden razı olabileceği bir hayatı yaşamak için mücadele etmek istiyorsak, bizim yolumuz ve yöntemimiz birbirimize sahip çıkmak. Ya kardeşim işte Ahmet'i boş ver ya, Ahmet üf ya, Mehmet'i boş ver ya, Mehmet öyle, Hasan'ı boş ver, Hüseyin'i boş ver, şunu boş ver, bunu boş ver. Ne olacak kardeşim? Eğer biz ondan bir adım öndeysek, eğer ondan ahlak olarak bir adım öndeysek, takva olarak bir adım öndeysek, o arkadaşımızdan mesulüz. O kardeşimizden mesulüz. Yani bugün mahşerde bunun hesabını soracağız. Ya, ya gerideysek, o arkadaş bizden öndeyse, o zaman niye ona yetişmek için mücadele etmedin? Madem böyle bir yol gösterdi sana, böyle bir güzergah çizdi sana, bu güzergahtan niye geçmedin? Niye bu güzergahta kaldın diye bunların hesabı sorulacak. O yüzden biz e, eğer Kur'an'ın ahkamına göre bir hayat yaşamak, peygamber ahlakına göre bir ahlaklanmak ve devam etmek istiyorsak mutlaka hayatımızı bu iki minval üzerinde tutmak zorundayız. Yani hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, hepiniz bilirsiniz veda haccını yüz bin tane sahabiye ve muazzam bir e, insanlık e, anayasası olan o veda haccını, veda hutbesini okuduğu günde size iki tane şey bırakıyorum diye buyurdu. Bunlara sarıldığınız müddetçe asla sapıtmazsınız. Biz bunu hepimiz biliyoruz. Kur'an ve sünnet. Lafza gelince tamamız, lakin harekete gelince biraz geride kalıyoruz. Ee, benim e, çok da fazla uzatmak istemiyorum çünkü e, her insanın e, belli bir kapasitesi var, dinleme kapasitesi var. Bu insanın kişisiyle alakalı değil, genel itibariyle fıtratıyla alakalı bir durum. O yüzden çok da fazla vaktinizi alıp e, sizi zor durumda bırakmak istemem. Bu hususlarla alakalı e, ilave edecekleriniz varsa istişare etmek isteriz. Çünkü mevzumuz konuşulması gereken, anlatılması gereken, belki irdelenmesi gereken o kadar çok mevzu var ki. Mesela o yetmiş dokuz ahlakın tek tek irdelenmesi çok önemli. Hangisi bizde var, hangisi bizde yok diye bir süzgeçten geçirilmesi lazım. Mesela Kur'an'da bahsettiğimiz o ahkam ayetleri nelerdir? Tek tek bir geçilmesi lazım, irdelenmesi lazım. Bunların hangisi bizde var, hangisi bizde yok? Hukukla alakalı mevzulara baktığımızda yine tek tek elden geçirilmesi lazım. Ama her şeyi bir güne sığdırmak, her şeyi bir kere de yapmak Biliyorsunuz çok yanlış bir metoddur. Neden? Çünkü Peygamber Kur'an denen o muazzam ölçüyü bize yirmi üç senelik bir zaman dilimi içerisinde ve peyderpey olarak getirdi. Bu bize Allahu Teala'nın aslında çok güzel bir örneği, bir metodu, bir güzel göstergesi. O yüzden biz de meselelerimizi e, hani sınava girdiğimizde sorarlar, sorardık ya, hangi sorudan başlayalım? Bildiğiniz sorudan başlayın derlerdi. Bilmediklerinizi sona bırakın. Bizim bilmemiz gereken çok şey var. Öğrenmemiz gereken çok şey var. Ve öyle bir dinin mensuplarıyız ki bilmiyorum deme lüksüne sahip değiliz. Yani tabiri caizse şimdi ehliyet olmayan bir genç trafikte istediği gibi gidebilir. Yürür, koşar. Polis çevirip de ona ya kardeşim sen şu işaret ne anlama geliyor biliyor musun diye sormaz. Ya da şu işareti nedir, şu çizgi neyi ifade eder, bu neyi ifade eder sormaz. Ama sen eğer ehliyetini almışsan, arabaya binmişsen, direkt kontağı çalıp trafiğe çıkmışsan artık mükellefiyetin başlamış demektir. Orada artık bilmiyorum deme lüksüne sahip değilsin. Seni trafik polisi çevirdiğinde ya kardeşim ne bileyim işte bu ehliyeti verdiler anında sürüyorum arabayı. Ben ne anlayayım bu işaretten deme lüksüne sahip değilsin. Değiliz. O yüzden madem ki biz hepimiz La ilahe illallah dedik. Madem ki hepimiz Allah ve Resulünün, Allah'ın birliğini ve Resulün onun kulu olduğuna iman ettik. Madem ki hepimiz bir tercih yapıp Allah ve Resulünün anlatıldığı bir bölgede onun halkası içerisinde olmaya karar verdik. O zaman biz mükellefiz. Bu mükellefiyetimiz başladı. Kimse bu mükellefiyetten kendini beri görmemeli ki Peygamber Efendimiz hani ey Allah'ın Resulü senin gelmiş geçmiş bütün günahların affedildiği halde neden geceleri kalkıp sabaha kadar namaz kılıyorsun? Neden bu kadar kendine eziyet ediyorsun? Tabiri caizse e, ifadelerin karşılığında verdiği neydi? Şükredeme, şükreden bir kul olmayayım mı?
Şükreden bir kul olmayayım mı?
E biz şimdi bakıyoruz peygamberin amel ve ibadetleriyle bizim amel ve ibadetlerimizi kıyasladığımızda bizim o safhaya gelebilmek için biraz daha fazla mücadele etmemiz gerekiyor. Hocam vaktimiz nedir? Ben vakti açmak istemem.
Yani şey yaparım, saatlerde bitiriyoruz.
Peki. Ee, yani o yüzden biz bu he, e, orayı da tamamlayalım da ikinci doğuşun dünya olduğunu söyledik.
Yani normalde elli dakika yapıyoruz.
Doğduk ve bu mezrayı geçiyoruz. Cennetin toprağı kurak.
Küçük hesapları bırak. Dön de atalarına bir bak. Hepsi oldu birer toprak. Cennetin ağacını buradan dikiyorsun. Verdiği meyveyi amelle biliyorsun. Ne kadar çalışırsan o kadar yiyorsun. Hesap çok çetin, bunu iyi biliyorsun. Burada boş yatarsan hasadın olmaz. Elinde sandığın şey hep sana kalmaz. Yani reçberlik yapanlarımız vardır ya da ticaretle uğraşanlarımız vardır. Bir sene boyunca çalışıyorsun, mücadele ediyorsun, tırpanlıyorsun, ekiyorsun, suluyorsun, biçiyorsun ya da ticaretle alakalı bir takım şeyler yapıyorsun. Hasadını yapıyorsun, kaldırıyorsun, samanlığa koyuyorsun. Tam tüccarla anlaşıyorsun, malını satacaksın, nimetini yiyeceksin güzelce. O gece samanın yanıyor. Nedir durum? İflas. İşte dünya denen mezrada da geldin, yaşadın, çalıştın, çabaladın, bir sürü sıkıntının üstesinden geldin ki sıkıntısız kul yok. Kimi sağlığından sıkıntılı, kimi işinden sıkıntılı, kimi ailesinden sıkıntılı. Mutlaka bir imtihan yaşıyor. Bir imtihan yaşıyoruz. Bu imtihan neticesinde bir sıkıntı var. Bu sıkıntının karşısında dünya denen mezrayı geçtik. Hangi aleme? Kabir alemine. Kabir alemine geçtik. Kabir aleminde işte bu dünyada yapmış olduğumuz nimetler veya külfetler bizim karşımıza koyulmaya başladı. Nasıl koyulmaya başladı? Nimetlerimiz güzelse kabir aleminde rahat bir ortamdayız. Nimetlerimiz eğer dünyaya uygun, sadece dünyaya, dünyaya aitse azap içerisinde bir bekleyiş sürecine geçiyoruz. Sonra o alem de bitiyor. Kabir alemi de bitiyor. Asıl aleme geçiyoruz. Mahşer denen Araf'ın bulunduğu, hesapların görüleceği, demin bahsettiğimiz bir hardal tanesi dahi olsun iyiliğin atlanmadığı, kötülüğün unutulmadığı, yapılanların görmezden gelinmediği, tanıdığın, onun, bunun, akrabanın, ne bileyim paranın, pulun, makamın, mevkinin, şanın, şöhretin, lisanın gelmediği o mahşer arenasına geliyoruz. İşte orada bu dünyaya diktiğimiz her şeyin karşılığını görüyoruz. Ha, bunlar hikaye mi? İman etmeyenler için hikaye olabilir. Hani ilericilikten, gericilikten bahsederken bir abimiz şey demişti. Müslümanlar daha ilerici. Dedim nasıl? Onlar mezar ötesini görüyor dedi. Ee, ötekiler daha kötü, mezar taşına çarpıp kalıyorlar demişti kafaları. Çünkü nedir? Çünkü dünya var, bitti, öldün, toprak oldun. Hatta bazıları suya atılıyor, bazıları külleri savruluyor. Kimileri başka bir şey yapıyor. Niye? Bedeni ortadan kaldırmakla hesabın ortadan kalkacağı düşünülüyor. Ama biz iman ettik.
Hepimiz burada iman ettiğimiz için geldik. Bizim ahiret inancımız, imanımız tam elhamdülillah. Yani zaten ahirete imanı olmayan insanın imanı yoktur. Altı temel esası iman etmeyen insanın imanı tam olmaz. Çünkü bölünme, parçalanma kabul etmez. İman tektir. İman bölünme, parçalanma kabul etmez. Yani altı bin küsur ayet-i kerimenin bir ayet-i kerimesini inkar eden Kur'an'ın tamamını inkar eder. yüz yirmi dört bin peygamberden bir tanesini inkar eden tüm peygamberleri iman, inkar etmiş olur. Kitaplardan bir tanesini iman etmeyen tamamını inkar etmiş olur. Biz Tevrat'a da, İncil'e de, Zebur'a da gelen suhufların da tamamına iman ettiğimizi söylüyoruz. Hakikatlerine iman ettiğimizi söylüyoruz. Böylece ne oluyor? İman bölünme ve parçalanma kabul etmez. O yüzden madem ki bu hayatın sonunda bizi bekleyen bir hayat var. Hani güzel bir ezgi var ya, abilerimiz söylüyor. Madem ölüm bir tek defa gelecek, o da neden Allah için olmasın? Allah için olması için de Allah için bir şeyler yapmak gerekiyor. Sabırla beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah sizlerden razı olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi ve peygamberin salat ve selamı hepimizin üzerine olsun, iman edenlerin üzerine olsun. Bu konuyla alakalı sormamız gereken veya ilave etmemiz gereken bir şey varsa buyurunuz efendim.